Ekranda gördüğümüz İSİS 21. temrinimizi beraberce yapalım. Temrinimiz üçlü displayli sayıcı devresi. Yeni bir İSİS dosyası açtık. Devremiz büyük olduğu için sayfamızı büyütmemiz gerekiyor. Sistemden Set Sheet Size tıklanarak açılan pencereden A3'ü seçtikten sonra OK'ye basıyoruz ve çalışma alanımızı A3 olarak ayarlıyoruz. Elemanlarımızı çağırmak için P aracını tıklıyoruz. Pick Device penceresi karşımıza geldiğinde keyword kutusuna elemanlarımızı sırasıyla yazarak çağırmaya başlıyoruz. 7447 entegremiz, 74 HC 193, 74 HC 08, display'imizi çağırıyoruz. 7 segment. Evet, elemanlarımızı çağırdık. Elemanlarımızı çağırdıktan sonra Pick Device penceresiyle işimiz bittiği için pencereyi kapatıyoruz. Devremizi kurmak için hemen buradan 7447 elemanımızı alıyoruz. Şuraya yerleştirdik. Display'imizi şöyle karşısına yerleştiriyoruz. Aşağıya 74 HC 193 elemanımızı şuraya şöyle yerleştirdik ve 74 HC 08 elemanımızı da buraya yerleştiriyoruz. Elemanlarımızı yerleştirdikten sonra bağlantılarımızı yapalım. Öncelikle display'in bağlantılarını gerçekleştirelim. Şöyle yaklaştıralım, görünür olsun. Display'in bağlantılarını yaptıktan sonra hemen şuradan 7 numaralı uçtan alıyoruz. Buradaki 3 numaralı uca ve şuradaki, şunu da yukarı taşıyalım biraz. Şöyle hizalı olsun. Şuradaki 1 numaralı ucu da buraya bağlıyoruz. Hemen 1 numaralı uçtan alıyoruz. Buradaki 2 numaralı uca, şöyle 2 numaralı uca bağlantımızı yapıyoruz. Buradaki 2 numaralı uçtan alıyoruz ve buradaki 6 numaralı uca bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. 6 numaralı uçtan alıyoruz ve 6 numaralı ucumuzu şuradaki 7 numaralı uca bağlıyoruz. Şuradaki 2 numaralı ucumuzu da bu uca bağlıyoruz. Şuradaki 3 numaralı ucumuzu alıyoruz. Buradaki 14 numaralı uca bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Bunu da aşağıya taşıyarak düzgün durmasını sağlayalım. Hemen şuradaki 4, 5 ve 3 numaralı uçları birbirine bağlıyoruz ve buraya bir tane power terminals moda giriyoruz. Power'ı alıyoruz ve şuraya bir tane power yerleştiriyoruz. Bunun ucunu da getirip şu ortak uca bağlıyoruz. Bunu sağ tıklıyoruz. Edit Properties'ten VCC ismini veriyoruz ve bundan bir tane daha alıyoruz. Onu da şuraya yerleştiriyoruz. Buna da VCC diyoruz. VCC Enter ve bunu da buradaki 11 numaralı uca bağlıyoruz. Şuradaki 3 numaralı ucu bağladık ve burada VCC ucuna display'imizin bu ucunu da bu şekilde bağlıyoruz. Bu bağlantılarımızı yaptıktan sonra devremizin tamamını seçili hale getiriyoruz ve şurada block copy komutu ile bundan kopya alarak iki tane kopya buraya yerleştiriyoruz. Hemen şuradaki 5 numaralı uçtan çıkıyoruz. Buradaki 14 numaralı uca bağlantı yapıyoruz. 14 numaralı uçtan da buraya bağlantımız zaten var. Buradaki 5 numaralı uçtan çıkıyoruz ve buradaki 14 numaralı ucumuza bir bağlantı yapıyoruz. Şuraya bir tane saat sinyali yerleştireceğiz. DC clock yerleştiriyoruz ve bunu buraya şöyle yerleştirdikten sonra buradan bir uç alıyoruz ve bunu 5 numaralı uca bağlıyoruz. Yazılarımızı eklemek için yazı modunu tıklıyoruz. Hemen başlığımızı yazmak için şurayı tıkladık. Yazımızın büyüklüğünü 0.5 olarak ayarladıktan sonra İSİS TEMRİN 21 yazdıktan sonra OK diyoruz ve yazımız buraya geldi. Bunu şöyle ortalayalım. Hemen box moda giriyoruz. Şu alta şöyle bir dikdörtgen çiziyoruz ve bu dikdörtgenin üzerine adımızı, soyadımızı, numaramızı yazmak için text moda girdik. Burayı tıklıyoruz. Yazımızın büyüklüğünü bu sefer 0.3 olarak ayarlayalım. Buraya adımızı, soyadımızı, numaramızı yazıyoruz.
Enter. Bir daha tıklayarak işin adını yazıyoruz. 21. iş. Üçlü displayli sayıcı. OK diyoruz ve yazılarımızı sırasıyla sağ tıklayıp açılan menüden Drag Object'i tıklıyoruz ve yazılarımızın yerlerini ayarlıyoruz. Yazılarımızın yerlerini ayarladıktan sonra Selections moda tıklıyoruz. Dikdörtgenimizi tıklıyoruz. Dikdörtgenin üzerindeki kutuları tutarak farenin sol tuşuyla dikdörtgenimizi ebatlarını ayarlıyoruz. Ve böylece bir temrini daha hazırlamış bulunuyoruz. 21. temrinimiz bitti. Hemen şöyle temrinimizi biraz daha büyütelim. Şöyle displaylerimiz özellikle gözüksün. Hemen simülasyonumuzu çalıştırıyoruz ve saymaya başladı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu şekilde 999'a kadar sayabilen bir sayıcı devresini gerçekleştirmiş olduk. Kaydı burada durduruyorum. Uzun süreceği için arada bir kayıt alarak videonun uzamamasını sağlayacağız. 104, 105, 106, 107, 108, 248. Böylece 21. temrinin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki temrinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.